Hiçbir beklentim yok. Çalışmıyorlar çünkü. Meclise giden yan gelip yatıyor. Hani diyorlar ya üç dönüm bostan yan gel yatıyor Osman. Aynen öyle. Meclise giden, meclis koltuğuna oturan milletvekili orada yatıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Nelere el atmalılar? Vallahi gelip şöyle Urfa'ya bir baksınlar. El atacak çok şey var Urfa'da. El atacak çok şey var. Önce bir gelip böyle bir Urfa'yı bir gezsinler. Ondan sonra nelere el atmadık şeyini görecekler yani. Şanlıurfa için en büyük sorun ulaşım sorunu var. Yol sorunu var. Bugün kaç sene bir trolleybüs, trambüs müdür, trolleybüs müdür? Yani onun bir maketi geldi Urfa'ya. Doğru düz bir şeyi gelmedi. Yol açamadılar, trafik sorunu var. Bunları halletmeleri lazım.
Tabii ki herkes kendi memleketine ve ülkesine en iyi şekilde bakmak zorunda. Sadece yani kendi memleketine baktım olmaz. Ülke hepimizin ülkesi. Kendi ülkenin her tarafı öyle. Sadece şey değil yani. Urfa değil yani. Yani önemli olan ülkenin her tarafına bakmak. Sadece yani şeye değil. Urfa'ya bakmak yersiz. Mesela bunun ilçeleri vardır. Mardin var. Kızıltepe var.
Kime oy verdiğimiz de belli değil yani. Tek yönetiyor yani. Milletvekili yok ki Urfa'da. Bu kadar deprem oldu, bu kadar afatlar oldu. Bir tane televizyon çıkıp da baş sağlığı dinlemedi ya. Hep para peşindeler, şöhret peşindeler. Milletin derdinden ne gider ki?
Kazandı mı diyorlar artık gelmiyorlar Urfa'ya. Yani şeyimiz budur. Yani çıktığı zaman gelmiyorlar artık Urfa bir şey yaptıkları yok.
Peki neler yapılmasını istersiniz? Neler bekliyorsunuz onlardan?
Ya neler? Vallahi neler bekliyoruz? Her şey bekliyoruz onlardan. Urfa şeyine, her şeyini bekliyoruz. Gelmiyorlar. Bir şey anlamıyor. Kazandıkları zaman Ankara gittiler artık Urfa şeyini unutuyorlar. Şeylerimiz budur. Yani bir vekil Şanlıurfa'ya çıktığı zaman, Urfa'ya geldiği zaman gelmesi lazım. Urfa'da ne var ne yok bir insanların şeyini fikrini alması lazım. Bir türlü gelemiyorlar. Böyle bir şey görmedim yani. Kaç dönem.
Mesela fabrika kurulmasını istiyoruz. Yolların daha güzel olmasını istiyoruz. Şehrimizin daha güzel olmasını istiyoruz yani.
Başka ne diyebilirim?
Sizce bunları yapabilecekler mi?
İnşallah. Beklentimiz onlardan. Daha fazlasını bekliyoruz.
Neler yapmasını bekliyorsunuz?
Her şey yapar. Çünkü 20 senedir bu ülkeyi yönetiyorlar, gene yapar.
Abi işsizlik sorunu biliyorsun had safhada.
Evet.
Yani bununla ilgili ne söylemek istersin? İşsizliğe değinebilecekler mi?
Vallahi ben onu bilemem.
Ekonomi durumu biliyorsun.
Ekonomiki düzeltecekler. Sözde petrol çıkmış, doğalgaz çıkmış, çıkacak. Çalışıyorlar, adamlar çalışıyorlar. Yani diğerlerin gibi böyle sırt üstü yatmıyorlar.
Valla.